Merhaba arkadaşlar. Yine fora kazık delikleri doldurma işlemi. Beton geldi. Pompa kuruldu. Mikserler bekliyor. Şu an 8 tane delik var. Sırayla bunlar doldurulacak. Makine çok büyük. Tam 120 ton ağırlığında. Her bir deliğe bir mikser, yani 11-12 metreküp beton gidiyor. Şu baştan yolun sonuna kadar 600 tane fora kazık deliği dolduruldu. Bunlar son delikler. Üzerine bu köprünün aynısından yapılacak gidiş güzergahı. Zemin sağlamlaştırması için. Yani mesela şu şekilde olacak. Mesela şu üst taraflar oldu. Mesela bakın şu şekilde. Yerin 11 metre altına kadar. Yani 11 metre deliniyor. Bu dolduruyoruz. Üstüne son 1 metre kaldığında toprakla kapatıyoruz. Beton içinde kendisi donuyor. Şu salladığımız şey temire. Bunun adı neydi?
Tremi, tremi.
Tremi.
Huni, huni. Yuvarlak dolduruyoruz.
Oğlum.
Tamam. Deliğin içinde ne var diyorlar. Hey, düşersin, dokunma kaç kere. Ayakta şurada.
<clears throat> 4 gündür bu işle uğraşıyoruz. <clears throat> Biliyorsunuz ben ekskavatör operatörüyüm. Bunun zeminini, çıkan malzemesini aktarmayı falan.
Niye basmıyorsun?
Bu şefimiz mühendis.
Sadece şekilde çıkıyor.
Betonun gelmesini bekliyoruz.
Bu proje Ankara-İzmir yüksek hızlı tren projesi. Yaklaşık inşaatı 10 yıldır devam ediyor. Yalnız çok büyük bir proje tabii ki. Bizim sorumluluk alanımız, yani Uşak Şantiyesi'nin sorumluluk alanı yaklaşık bir 120 kilometrelik bir mesafeyi kapsıyor. İşte bunun içerisinde işte köprüler, viyadükler, menfezler, büyük yarmalar. Tabii kolay olmuyor. İyileştirme kazıları. 10 yıldır bu işler yapılıyor. %80'e gelindiğini söylüyorlar. Ne kadar doğrudur bilemem. Ama yoğun bir çalışma var. Bu fora kazın derece yerlerin hepsini ben ayarladım. Yani fora kazın düz bir zemine oturuyor olması lazım. Çünkü yüksek ağırlıkta ve çok yüksek. En ufak dengesizlikte sağa sola yatabilir. <coughs> Delikten çıkardığı malzemeyi de sürekli toplamak gerekiyor. İş bitiminde buradan o malzemeyle yol yapıp fora kazı buradan çıkarmamız gerekiyor. O malzemeyi ondan orada biriktirdik, almadık. <clears throat> Beton atılmaya başlayınca tekrardan çekim yaparım.